Hayırlı akşamlar diliyorum değerli dostlar. Yaklaşık bir sene önce Türkiye genelinde yayın yapan bir gazetede yayınlanan bir şiirimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şiirimin ismi Kalp Sızısı. Modaya uyup da açılma kızım, seni gözetleyen yaratan vardır. Kötülük yayanlar içinde sızın, gizli kamerayla taratan vardır. Hayasızlık asla erdem değildir. Ahlaksız insanlar çok büyük derttir. Böyle insanların kalbi de serttir. Günahla gönlünü karartan vardır. Erkeği kışkırtıp açarsın bacak, yaşlısın baksana saçın olmuş ak. Tövbeye gelirsen kalbin olur pak, açılıp da kendin aratan vardır. Yırtmaçlı etekle erler azdırdın, alime cahile günah yazdırdın. Açık gerdanınla beni kızdırdın, açılıp saçılıp kırıtan vardır. Kur'an örtün derken sen açıyorsun, ben de Müslümanım canım diyorsun. İnandım deyince yeter sanırsın, İman ve ameli daraltan vardır. Allah'a el açıp yalvarmalısın, kanayan yarayı sen sarmalısın. Gençliğe el atıp kurtarmalısın. Kur'an aşkı solmuş, sarartan vardır. Cihat aşkı sönmüş, niçin böylesin? Batıya benzemek çare midirsin? Uzlete çekilme, haykırsın sesin. Ahlakı bozup da karartan vardır. Adem Armağan'ın hakkı söyledi. Allah'a daima niyaz eyledi. Rabbimin yoluna gönül bağladı. Kararan kalpleri parlatan vardır. Teşekkürler. Hayırlı akşamlar.